Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maçları Tepki serimizin yeni bölümünde Galatasaray Fatih Karagümrük maçını fanatik Fenerbahçeli olan ve hiç kazanmamızı istemeyen babamla birlikte
İzliyoruz, seyrediyoruz. Hadi bakalım. Like atmayı unutmayın. Herkesten bu videoya bol bol like bekliyorum.
Evet ya, Galatasaraylı kardeşlerim lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bak Fenerbahçe videolarına bir sürü like geliyor, Galatasaray videolarına gelmiyor. Kırılıyorum bir Galatasaraylı kardeşiniz olarak. Fenerbahçe videolarına nazaran Fenerbahçe videoları daha çok like alıyor, öyle söyleyeyim. Lütfen like atmayı unutmayın lütfen.
Öne çıkması lazım.
Galatasaray Fatih Karagümrük skor tahmini.
Ben dört sıfır Galatasaray alır diyorum. dört sıfır.
Yemeyiz mi?
Ya bu takım gol mol atamaz.
Hadi canım Ö- diyorsun. E Lobjanidze, Diagne? Borini Morini?
<clears throat> Hiçbir cacık olmaz.
Bir tane yeriz ama üç tane atarız diyorum. üç bir diyorum. üç bir.
üç bir mi diyorsun?
üç bir skor.
Ben de dört bir diyorum.
Bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın, biraz hastayım. Şimdiden yorumlarda geçmiş olsun diyen herkese teşekkür ederim. Hadi! Hadi! Gol! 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 Kerem! Kerem! Şampiyonluk habercisi bu goller. Şampiyonluk habercisi. Yazın bunları bir kenara. İşte bu be!
Ben ne diyorum sana?
Çok erken geldi.
Evet.
Çok iyi geldi. Çok iyi oldu bu gol.
Kaleci iyiymiş. Ne kalecisi iyi lan? Karagümrük kalecisinden ne olur ya?
Kapat.
Gol! Kral buradayım diyor.
Sevinmiyor.
Buradayım diyor. Sakin diyor. Buradayım diyor. Ona ben atamaz dedim ha. Offside var mı?
Ah be, Nelson önde yakalanmış. Dikkat.
Gol!
Abi.
O Borini! Selamımı veririm diyor. Borini! İş! Ana! Ulan Karagümrük'e bak. Kelebek etkisi mi yaratıyor yoksa? Oy! Aa, aa, bu Sera.
Nelson.
Aa, Nelson beklemiş. Bu Sera bir şey yapamaz. Bu Sera'nın hatası bu. Muslera ile Nelson'un hatası.
Lan.
Gol! Kral! Oy! Ne oluyor? Oy! Ben buradayım diyor. üç bir. Abi farka gidiyor Karagümrük. Abi böyle devam edin. Lütfen, lütfen, lütfen. İş, Sava Lovlyanitse ne çekti be? Aha! Appa. Ah!
Çık.
Geçemedi.
Çık. Çık. Yürü. Hemen önüne. Hızlı. Hızlı. Adamlar dönmeden. Haydi. Adamlar dönüyor ya. Çık.
Abi topu tutamıyor ki adamlar ya.
Çok iyi.
Yok.
Ya.
Out.
Haydi çık oradan. Haydi çık oradan. Haydi. Faul. Faul, kart nerede?
Var.
Kart nerede? Kart nerede? Cebinde. Sakın çıkartma. Sakın.
VAR'a gidiyor.
Değiyor mu?
Baba eli açıkta ya. Yön değiştiriyor top bak. El değiyor.
Ee, evet.
El açık.
Değiyor, değiyor. Doğru.
Yani şöyle bir boşluk var.
Doğru.
Sizce penaltı mı değil mi yorumlara yazın.
Evet, elle değiyor. Doğru.
Bence penaltı bu. Penaltıyı verecek gibi.
Ya.
Sarı yok mu? Sarı yok. Başakşehir maçında da böyle penaltımız verilseydi doğru bir karar olarak belki de Ziraat'ten elenmeyecektik. Eyvah diyorum. İşte bu!
Atar ya. Niye atar?
İşte bu! Dön! Dön!
Tabii. Niye atamasın canım adam, Allah Allah. Penaltı. Ters köşemde.
Bitirecek. Abi bu nasıl bir maç ya?
Nasıl maç hakikaten ha?
Bu maçı kazanırsak şampiyonluk hikayemizdeki en önemli maçlardan bir tanesi olacak.
Ben iki tane daha atar diyorum.
Galatasaray.
Aynen. Böyle biter. Karagümrük atamaz dedim ha.
üç tane attılar o.
Onu.
Ağzından bal damlıyor baba.
Vallahi şaşırdım ha.
Bakalım ikinci yarıda ne olacak hep birlikte göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hadi oğlum. Çek sağa. O da olur. Hadi lan. Ah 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 arkaya sekti.
Kahve de güzel ha.
Uy.
Ne oldu?
Havaya attım, bayağı yukarı gitti, ağzıma geldi.
Hadi ya.
Ha, sağa sola da çarpmadı ha, direkt cüp diye. Videoda görürsün.
Orta kafa gol. Uy.
Of of of.
Pas verse var ya orada adam bomboştu. Bak bak.
Evet.
Bana ver diyor adam, görmüyor musun?
Lobjanidze bomboş.
Bak.
Skora yatıyorlar şu an.
Yatarsan yersin.
Ama bak farkındaysan çok da yaslanmıyorlar. En doğru şekilde savunuyorlar şu an.
Çok defansa çekilirsen yersin golü.
Galatasaray iteklemeye çalışıyor işte. Karagümrük ileride durmaya çalışıyor bak. Yaslanmıyor çok.
Evet.
O penaltı! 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 Çok iyi. Çok iyi. Şimdi penaltı.
Korner.
Şimdi penaltı. Ya Icardi çekti ya. Aa, göz göre göre vermedi.
Biraz bakalım.
Tekrarını da vermedi yayıncı kuruluş. Net penaltı ya. Net penaltı bu ya.
Değil mi?
Icardi'yi çekiyor mu çekmiyor mu? Yorumlara yazın ya. Allah rızası için ya.
Yorumlara yazın bakalım.
Penaltı! Az öncekinin hakkı bu işte.
Evet.
Az öncekinin hakkı budur. Oha.
Diyor, evet.
Oha yani. Az önce de kasti çekiyor. Hiçbir şey vermiyor. Bu bizim üçüncü penaltımız olmalı aslında.
<clears throat>
Çok faullü oynuyor Karagümrük. Çok. Of.
Karti.
Haydi kral.
Atar atar.
Haydi kral.
Kaleci salak kaleci çünkü.
Kaçabilir. Galatasaray penaltı kaçıracak dedim ben bu akşam bir tane.
Kaçırmaz.
Ne olur sapla şunu. Yapma.
Çok güzel. O, o nasıl bir atış lan? Vuramadı.
Demiştim. Gerçekten demiştim bunu. Maçtan önce söylemiştim. Niye dibine girip atarsın ki? Vur gitsin işte. Vur gitsin. Ne yapıyorsun?
O nasıl bir vurma şekli ya o?
Panenka denemiş de çok kötü vurmuş.
He, evet yumuşak. Çok yumuşak vurmuş ya.
Icardi! Ah ulan! Ah ulan!
Lan vursanıza.
Lan ne yapıyorsun ya?
Salak bunlar ya.
Ah be Icardi. Hiçbir şey yok. Hadi! Hadi lan! Gol! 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 Haydi! Hadi! Hadi! Sonunda attı be.
üç üç.
Sonunda attı be.
Öyle salak top oynarsan salak gibi yersin.
Öldük öldük dirildik be. Hata yapmayın lütfen. Nereye açıyorsun ortayı ya? Hakem.
Oh be, bitti. iki puan iki puandır. Allah bereket versin. Allah razı olsun. Allah razı olsun Icardi'den. <laughs> Oh, iki puan iki puandır. Allah bereket versin.
Artı ona kadar uzamalıydı maç.
Oh be, oh be, oh be.
Değişikliklerde çok süre gitti.
İyi, iyidir, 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 iyidir. iki puan iki puandır.
Videoya like atmayı unutmayın. Maç hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Kanala abone olmayı, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Lay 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 lay. Hoppa. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Üzülme, üzülme tosunum.